Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün evde canınız sıkıldığında yapabileceğiniz ve balkona çıkıp güneşlenebileceğiniz bir makyaj yapacağız. Tabii bu işin şakası. Günlük bir makyaj yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Önce şu lülüklerimi toplamak istiyorum. Çünkü şunu fark ettim ki bunları topladığımda makyajımı daha kolay yapıyorum. Balkona çıkıp güneşlenme konusunda çok ciddiyim. O yüzden güneş kremi kullanacağım. Ben bunu kullanıyorum. Biraz fazla mı oldu bu? Biraz fazla oldu. Ama yapacak bir şey yok şu an. Sizin karantinanız nasıl geçiyor? Benim çok sıkıcı. Aslında yapmam gereken işler var. Ama anlamadığım için, anlasam da yapamadığım için yapamıyorum ve canım çok sıkılıyor bu duruma. Göz kapaklarımı kapatmak için de bunu kullanıyorum. Nascita'nın bu far dağıtma fırçasıyla kapatıcıyı dağıtacağım. Ben böyle hep sağıma soluma koyduğum şeyleri yerine koydum diye gidip aramaya çalışıyorum. Ve bu durum beni gerçekten çok sinirlendiriyor. Neyse, şu pudrayla göz kapaklarımı sabitleyeceğim. Kalemi göz kapaklarıma ince bir şekilde kirpik diplerime uyguluyorum. Yüzüm niye kaşındı? Bu EcoTools'un çift taraflı kalemlerinden bir tarafı karıştırma fırçası, e, blending, blending brush. Of! Kamerada hiç söyleyemiyorum, neyse. Bir tarafı da şöyle dağıtma kısmı olan yeri aldım. Fırçayı aldım. Bununla daha önceden bir işlem yapmıştım ama biraz silersek geçer herhalde. Neyse, dağıtıyorum. Zaten bunun üstüne bir far daha uygulayacağız. Yani çok da zorlamaz bizi bence. Yukarı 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 yukarı. Dağıtıyorum. Bizim evler bu kadar ses geçiriyor muydu gerçekten ya? Hani böyle çok fazla ses geliyor yanlardan. Ya da bugün herkes evde diye mi böyle acaba? Bir dağıtalım dedik, kalem kayboldu. Ne alaka? Hayır, zaten böyle bir şey istiyorum da çok fazla kayboldu. Çok da kaybolmasın canım. Alttan alttan görünsün.
Göz kapakları kırışık olanlar beni çok iyi anlıyor şu an şu hareketten. Net anlıyorsunuz değil mi? Üzülüyorum. Çok güzel dağıtmanıza gerek yok bunu. Biraz dağıtın yeter. Aslında bunu dağıtmak çok daha kolay. Yani nasıl desem. Ben de bir tane daha kalem var mesela. Onu sürdüğün zaman tam net siyah olduğu için dağıttığın zaman da net siyah oluyor. Yani çok fazla bu kadar yok olmuyor. Mesela ikinci katta bu böyle ama o öyle olmuyor. Onu bulamadım. Büyük ihtimalle bir yere düşürdüm. Düşürdüğüm için bulamadım. Yani tek iki saniye, iki saniye değil aslında. Ya şunu dağıtmak maksimum iki dakikanızı alacaktır ama bu kalem beni biraz zorladı. Bu paletten şuradaki renge geliyorum. Dağıtma tarafıyla aldım. Alıyorum. Hafif bir geçiş sağlarsak güzel olur. Neden kötü olsun ki? Telefonumu uçak moduna almadım. İnternetimi kapatmadım. Mesaj gelirse ya da telefonum çalarsa bittik. Evde en değişik şeylerinizde mesela ne yapıyorsunuz? Ben mesela yulaf lapası yapıyorum. Tarçın koyuyorum içine. içine. Üstüne de çoko <laughs> çoko krem koyuyorum. Nutella, peripella. Ama bayağı koyuyorum yani. Tatlı niyetine. Şey, aklımdaki düşünce de şu: sağlıklıyken tatlı olsun işte. Yani onu koyduktan sonra ne sağlığı kaldı bilmiyorum da. Bilemedim yani. Uf, bugün bir de bir cilt bakımı yaparım. Mis. Gerçekten. Cildim bu aralar sapıttı. Yani nasıl anlatsam, pütür pütür. Peeling yapıyorum, fayda etmiyor. Nem maskesi yapıyorum, fayda etmiyor. Böyle fondöten sürüyorum. Bir enteresan oluyor. Pütür pütür, kabuk kabuk, iz iz. Ya kullandığım ürünlerden ya da ben yine su içmeyi unutuyorum. Gerçi evet, ben su içmeyi çok unutuyorum. Su içme alışkanlığım yok benim yani. Susuzluktan ölmezsem su içmem. Çok kötü bir şey bu. Bunu kullanıyoruz. Şunu aldım. Islatıyorum. Bunun içinde sadece su var. Yani çoğu videomda bunu görüyor olabilirsiniz ama saf bildiğiniz içtiğimiz su var bunun içinde. Aylar yıllar oldu bu biteli.
Bugün oturdum, Hekimoğlu izledim. Ben Doktor House'u çok severim. Bayağı severim yani. Oturup tekrar tekrar izlerim. Zaten bir sağlıkçılık geçmişim, altı senelik bir eğitimim olduğu için sağlık aslında benim hayatımın her yerinde, ne kadar şu an mesleğimi icra edemiyor olsam da bu tarz şeyler beni çok heyecanlandırıyor. Mucize Doktor, Doktor House, Hekimoğlu, işte doktor dizileri. Ne kadar biraz için içinde komedi de olmuş olsa Hekimoğlu'nda mesela. Oturdum böyle manyak gibi izliyorum ya. Oturdum böyle. Kahkaha falan atıyorum. Hani Hekimoğlu'nda çok fazla dikkat etmedim ama işte mesela bir işlemin adını yanlış söylediklerinde kendi kendime çıldırıyorum. Hani bu, bu değil, o öyle değil, onun adı o değil falan diye. Çok enteresan. Ama maksimum şey, ya en fazla çıldırdığım şey, doktorları ne zaman izlesem ve ne zaman o bölüme denk gelsem e, Airway ile ilgili bir diyalog var. O kısma her seferinde çıldırıyorum. Neyse, tekrar karıştırıyorum. Konuşarak video çekmemi istiyor yakın çevrem. Zaten bir tek yakın çevrem izliyor, her zaman söylediğim gibi. Ama ben akıcı bir şekilde konuşabilen bir insan değilim. Akıcı bir şekilde konuşamadığım için çok kırpmak durumunda kalıyorum. Bu beni çok rahatsız ediyor. Videolarımda bu fondöteni görecek, göreceksiniz ya da görüyorsunuz. Ben bu fondötene bayılmıyorum. Bu fondöten bitsin diye kullanıyorum. Bayılmamamın sebebi aslında güzel duruyor ama iki saat sonra cildim yağ havuzuna döndüğü için bayılmıyorum ve cildim bunu kusuyor. Aslında etkisi güzel. İlk iki saatte etkisi gayet güzel. Çok da seviyorum. Sadece ilk iki saatte. Sonrasında ı-ı. O yüzden. Elimin üstü kirli. Şu iç kısmı sıkacağım. Bir pompe. Aslında bu videoya başlarkenki planım şeydi. Hafif bir makyaj. Gerçekten hani günlük. Hmm. Hah, şeyim çıktı. Yara bandım. Dur. İşte günlük böyle. Gerçekten dışarı böyle bir bakkala giderken insan gibi <laughs> değil, azıcık bakımlı olayım diyebileceğiniz bir makyaj yapmakta ama Niye bakkala far sürerek gidemiyor muyuz? Ee, acaba bu kapatıcıyı mı kullansam? Bu biraz koyu. Koyu moyu. Şöyle yaparız biz de. İkisi aynı. Ee, aynı marka, aynı seri. Ama bunun bir numarası çok, buna göre çok koyu. Yani sen de bir dur, açılma. Neyse. Neyse deyip duruyorum. Çok koyu. Neden? Buna göre niye koyusun ki? Yani bu bu kadar açıkken sen niye koyusun? Senin ayrıcalığın ne? Bir pıt buraya koyarız. Bir pıt buraya koyarız. Bir pıt. Bir pıt. Tamam. Abartmayalım. Ürünleri fırçayla dağıtmaya başladığımdan beri daha az ürün kullanıyorum. Bunu anladım. Fırçanın dezavantajı süngeri yıkaması daha kolay, fırça biraz daha zor. Çünkü bir sürü fırça var. İnsan üşeniyor biraz. Ama üşenmemek lazım. Fazla oldu. Ve yamuk oldu. Olabilir böyle şeyler. Şuralara şuralara koyarız. Tamam. Zaten birazdan süngerle geçeceğiz. Fazlalığı da gider. Geceleri video çekerken mesela elektrikler kesiliyor. Normalde kesilmez. Ben video çekeceğim ya. Kesilir. Kesiliyor yani. Ne bileyim. Kimsenin iş yapası yoktur. Ben video çekeceğim mesela. İnsanların iş yapası tutar. Çünkü <sighs> çünküsü yok. Çünkü bana denk geliyor her şey. Yine L'Oreal'in Infallible göz kalemini kullanıyorum. Az önce bahsettiğim simsiyah kalem buydu. Yani oradaymış. Bir yere kaybolmamış aslında. Göz içlerime bunu süreceğim şimdi. Sonra dışarı taşan kısımları da dağıtacağım. Gördüğünüz gibi dışarı bir şey taşmadı. <laughs> Çünkü bana hep böyle şeyler olmak zorunda. Benim şu hani çelik aynalar var ya, masa üstüne konulanlardan. Ben onlardan bulamıyorum. Eğer favorilerinize eklediğiniz falan varsa bana atar mısınız? Yani Ikea'da varmış da ben göremedim. Bulamadım. Bulamıyorum. Bu kadar aşağı kaymanın ne anlamı vardı ya gerçekten. Sinirlendim şu an. Neyse. Kirpik diplerimi biraz daha ekliyorum şunu. Biraz daha siyah olsun en azından. İlk baştaki fırçaya geri döndüm.
Kapatıcımdan elimin üstüne alıp şu fırçaya geri dönüp orayı temizlemek biraz. Onun dışında bir şey yapabileceğimi sanmıyorum şu anda. Tabii üstünde pudra olmasaydı daha iyiydi de. Ne yapalım? Balkona çıkacağız, balkona. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Blistex Matte Plus alıyorum. Benim gözlerim kan toplamaya başladı, neden? Çok fazla ışığa maruz kaldım, ondan dolayı olabilir. Kullandığım maskarayı söyledim mi bilmiyorum da Maybelline Lash Sensational. Ben kaşlarımı çok fazla doldurmuyorum bu arada. Sadece alt kısımlarına geçiyorum. Hafifçe ve dağıtıyorum. İnce ve seyrek olmasına rağmen hiç uğraşmıyorum. Hiç. Ne kullanacağım? Cilde geri dönüyorum. Hafif bir kontürümsü bir şeyler yapacağım. Çok hafif.
Yeterli bence. Şimdi biraz da allık sürelim. Ben The Balm Mary Lumin, ay, Cindy Luminizer kullanıyorum. Ben şuralara kadar gelmeyi seviyorum allıkta. O yüzden çok da fazla dert etmiyorum oralara geldi gelmedi bir şey oldu falan. Zaten çok da fazla allıkmış gibi olmuyor bende. Hafif bir pembelik benim için yeter. Kontür paletimdeki aydınlatıcıyı kullanacağım. Şu rengi hafifçe alacağım ucuna. Göz pınarlarımı dokunduracağım. Artık ruja geçiyorum. Son adımımız diyebilirim. Unuttuğum bir şey yoksa tabii. Bu videoda sizleri şaşırtıp pastel on beş numara kullanacağım. Bu sefer kesin mor kullanmıyorum. Pastel on beş numara kullanıyorum. Ama önce bir çerçeve yapalım. Emily iki yüz on yedi numara. Benim makyajım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii yine makyajı göstermeyi unuttum. Şöyle. Görüşürüz.